Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Fakir Üçüzler
Biz sizlerle birlikte Part 2.
videosunu çekeceğiz.
Evet. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Hadi o zaman başlayalım. Başlayalım, videomuza geçelim.
Kardeşim, belki çöplükte böyle atılmış eşyalar vardır. Hadi gel onlara bakalım.
Kardeşimi de alayım.
Aa, çok güzel şeyler.
En güzelleri bunlar. Kardeşime bu set.
Evet, hem buradan girer.
Tamamdır. Aa, bize iki tane sandalye.
Evet.
Ağırmış birazcık.
Ben de şunu şöyle. Kardeşim, bir şey diyeceğim.
Evet.
En küçük kardeşimizi de hemen gölgeye koymuşsun. Çok güzel.
Evet.
Bu da para şeyi kutusu.
Aa, biri geldi. Merhaba çocuklar. Aç mısınız?
Merhaba. Çok açız.
Durun, ben size şu yandaki marketten bir şeyler alıp geliyorum.
Ay, kusura bakmayın ama size şey yaptık.
Bir kase yeter mi?
Bir kase bilmiyorum.
İki mi?
Birazcık yeter.
Büyük boy kaselerden alacağım, mamalardan.
Tamam.
Tamam. Başka bir şey bulursam alırım ben. Bay bay.
Tamam. Ay, kadının parası bitmeyecek mi ya? Ay, bugün de hiç kimse bu güzel mağazama gelmedi. Ya. Evet. Arkadaşlar, eksik ürünlerimiz de geldi. Karpuz ve böyle bundan bir tane vardı. İkincisi de geldi. Umarım şimdi mağazama birileri gelir. Kızım, neleri karıştırıyorsun sen? Hiçbir şey yok ki. Aa, birisi geliyor, birisi geliyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ay, param kaldı. <laughs> Şimdi şunu şuna kadar.
Bu 8, bu da 5 TL.
Şu karpuz ne kadar?
2.
Ben şuna şu karpuzu almak istiyorum.
Tamamdır.
Buyurun 10 TL'niz.
Tamam.
Bu arada tam yatıyor. Para üstü falan yok.
Tamam, tamam. Ana! Şu ileriye uçtu. Teşekkürler.
Bir şey değil. Tamam, ben götürüyorum o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi günler. Evet çocuklar, getirdim. Bir tane karpuz aldım.
Ay, çok güzel görünüyor bunlar ya.
Buyurun. Şunu da şöyle koyalım.
Ay. Kardeşim, görüyor musun? Çok güzel yemekler.
Görüyorum. Şaşırdım kaldım.
Şok şok şok.
Tamam çocuklar, görüşürüz. Beni gördüğünüzde bir şeyler isteyebilirsiniz.
Görüşürüz.
Abla bitirme.
Tamam tamam ya.
Nyam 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 Sen de gelsene küçük böcek. Allah Allah, ye şu karpuzu. Ben de yiyeceğim ama çekil. Sen şunu ye şu anda. Nam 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 nam. Aa, çok iyi. Hı? Abla sen niye yemiyorsun? Ya o kadını düşünüyorum da. Bir gün inşallah ona iyiliğimiz dokunur. Evet ya. İnşallah bir iyiliğimiz dokunur bir gün. Kızım ya. Çocuklara ben de acıdım. Bir şeyler mi versek o hanımefendi gibi? Gördüm baksana çocuklar orada. Benim kadar bir çocuk var. Onunla oyunlar oynayabiliriz. Ay evimize mi davet etsek? Evde zaten hemen şurada. Bence eve davet edelim. Olur, çok iyi olur. Hadi ben onları çağırayım. Tamam, bekliyorum kızım. Merhaba abla. Merhaba. Yiyecek mi verecektin canım? Hayır ama bakın ne olur kabul edin. Çok istiyorum. Hem benim hiç arkadaşım yok. Merhaba, senin adın ne? Merhaba, ben Zıpır. Senin adın ne? Benim adım da Vanilya. Memnun oldum tanıştığıma. Oyun oynayalım mı? Ben size bir şey söyleyeceğim. Ben size en son söyleyeyim. İlk önce Zıpır'a söyleyeyim. Zıpır, ben sizi bizim eve davet etmek istiyorum. Gerçekten mi? Ama yok, olmaz. Kabul edemeyiz biz bunu. Ay, ay. Biz bunu kabul edemeyiz. Olmaz. Lütfen, benim hiç arkadaşım yok. Ablama söylerim. Adınız neydi? Pamuk. Pamuk abla, lütfen ama lütfen bizim evde kalın. Hem yiyeceğiniz çok az. Hem bir eviniz yok. Lütfen. Hiç arkadaşın yok mu, kardeşim falan? Hiç yok. Tamam, kabul ediyorum. Oley. Şöyle ama kardeşime şu kutuyu almamız lazım. Çünkü çok alıştı. Bir daha başka yerde yatamaz. Bir de şu kardeşime karpuzu verelim. Bu yemek burada dursun mu? Bizim eve alabiliriz onu. Anne, bunu bizim eve alalım. Bu zaten bizim ürünümüz. Yemiştiniz zaten bayağı. Hadi o zaman gelin. Geliyoruz.
Arkadaşlar, Mercan hasta olduğu için Mortiş abla da ona bakıyor. Ben de o yüzden kapanışı yapacağım. Part 3 için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu videoya 4 like gelirse part 3 olacak arkadaşlar. Görüşürüz.